Two Gamers hepinize merhaba arkadaşlar, ben Yunus'la Spain PvP oynuyoruz arkadaşlar Yunus'la. Teke tek atacağız. Oyun başlamış bu arada.
Helal lan Eren.
Neredesin?
Buradayım aşkım. Oo, Eren'den şeyler. Oo. Oo. Oo.
Gel lan buraya. Abi neredesin, göremiyorum. Çok lag oldu. Bug oldu, bug oldu. Abi bug oldu ya.
Bak salak.
Bak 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 bak.
Aynen ben kazandım.
Hadi be, sen mi kazandın?
<laughs> Aynen aşağıda yazıyor ya.
Piçe bak. Attığın oku iyiyim.
Nasıl siktir.
Abi yakmasan kesemezsin ha.
Anam.
Yemin ediyorum. Çakmak ananı, çakmak seni ananı sikeyim. Çakmak seni ananı sikeyim.
<laughs> GG.
Kim kazandı?
Ben kazandım. Aşağıya bak yeriz.
Yavşak yavşaksın sen. Oğlum harbiden lan sen tam bir yavşaksın. Bunu karar verdim.
Salak yendim, kabullenemiyorum hadi.
Tam Yunus doğduğumuz yerin arkasına gel aga yine.
Tamam hadi tıkla. Tamam.
Evet, ikinci part. Aa güzel lan bura. Tamam.
Kaç el atarız? 3 atar mıyız?
Bilmiyorum, fark etmez benim için ya.
PvP'mizi geliştiriyoruz oğlum, daha ne istiyorsun? Bekliyor'una girmiyor arkadaşlar. Benim bir kere ana oyunda oynuyoruz anan.
Yakamazsın bu sefer. Bu sefer yakamazsın. Son okunu mu kullandın bana? Son okunu bana mı kullandın?
Ananı lan ben şeyi açtım, şey çalışma masasını açtım.
Son okunu bana mı kullandın? GG. GG.
Bekle. Yapacağım ben seni, bekle.
Ana adventure açtım.
Dur oklarını toplayayım ya.
Ya seni oku atacağın oku sikeyim Yunus.
Seni.
Abi çok göremiyorum ya, göremiyorum.
<laughs> GG.
Ananı abi çok kötü, abi çok kötü, abi çok kötü. 1-1 değil mi?
Jitter gücüne adına.
Abi hack mi açıyorum? Makro mu açıyorum Yunus?
Ya ne makrosuz jitter yapıyoruz biz burada. Oynamayı biliyorsan özür diye bak sen.
Jitter clean'i sikeceğim Yunus. Gel buraya. Gel buraya, gel buraya. Gel buraya abim, bak kaçma.
Hayır ben diyeceğim hadi.
Kaçarsan ağlarsın. Kanka 5 dakika videoyu kesmem lazım.
Neden?
Kapı çaldı.
Hayır, video çek.
Arkadaşlar devam ediyoruz ama başka bir elden, yani öbür elden iz kalmadı. Sağ olsun salak Yunus, ben kestim videoyu ama Yunus salak öldürdü beni.
Uhu, best FNS. Kendimi de yaktım ama güzel yaktım seni. Oğlum sen ne var ha? Sen gitmiyorsun artık peki açmış ya.
Yürü git lan, ne iki var salak.
Sende makro var ama işte belli etmiyor.
Yürü git ya. Makro var.
Bir lan makro masum var işte bak.
Güzel yok. Güzel. Oo GG. Aa sen öldürmüşsün ha hayret. Nuplek. Oo red. Ben aldım.
Oha lan. Resmen en iyi ben vurdum ha orada.
<laughs> Salak. <laughs> Uhu, Eren sen laggersın ya.
Yakan bir yakan.
Oynamıyorum ben ya.
Ya yürü git ya.
Öküz gibi lag var sende ya. Yerin altına gir anasını diyeyim. Olmuyor. Gel gel. Gel. Neredesin lan Cici Eren?
Abi göremedim.
Cici yaptı. Hadi hadi gel tekrar.
Ben yaptım. Abi bu son el olsun.
Tamam hadi. Bastım.
Neredesin lan?
Ben öndeyim öküz.
Evet bu son elimiz. Güzel bir yer gelmedi. Yani gelmiyor yani anasını. Göremiyorum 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 göremiyorum. Hayır. Ben GG.
Babandan redler. Helal la Eren cici yapmaya başlasın ha.
Kendini yaktı. <laughs> Kendini yaktı.
Fuck you.
Aa sen aldın.
Aynen ben aldım.
Kanka vuracağım seni.
Vuramaz.
Vuracağım. Ya bebe gibi kaçıyor işte sağa sola. Anca yapın onu. Abi hack. Ya Yunus hack açtın ya.
Bak. Ne oğlum mal?
Ya Yunus hayır abi banlatacağım ben seni. Sen görürsün.
Rekt attım salak, rekt attım.
Sen görürsün Yunus. Sen görürsün.
Allah çarpsın rekt attım.
Tamam.
Allah çarpsın rekt attım.
Görürsün. Tamam sen görürsün.
Yemin billah. Gel gel hadi gel gel.
Arkadaşlar bir videomuzun sonuna geldik. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Kendinize iyi bakın. Like atmayı unutmayın. Bay bay.